on beşinci soruya baktığımızda ise arkadaşlar bezelyelerde uzun boy geni kısa boy geni baskındır. Aşağıdaki K ve L bezelyeleri ile L ve M bezelyelerin çaprazlanması tablo şeklinde verilmiştir. Sonra bize hani K, L, M'nin e, bulup sonra K ve M bezelyelerinin çaprazlaması sonucunda uzun boylu bezelyelerin bulunduğu kutucuklar hangisidir diye bize soruyor arkadaşlar. İlk önce biz bunlar K ve L, L ve M ne olabilir bir bakalım. Şimdi bakın buraya arkadaşlar, ben K ve L'ye ne dedim? Ben K'ya eğer homozigot çekinik gen dersem, L'ye de heterozigot dersem arkadaşlar, ben bunları çaprazladığımda, yani şu ikisini çaprazladığımda arkadaşlar, çaprazlayalım. Ya ben şu sonucu elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Yani yüzde elli uzun boy, yüzde elli arkadaşlar kısa boy gene elde etmiş oluyor muyum? Evet. Ben L'yi arkadaşlar eğer homozigot baskın bir gen seçersem hepsi uzun boy çıkacak arkadaşlar. O yüzden ben bunu kabul edemiyorum. Daha sonra L ile M'ye baktığımızda arkadaşlar ben L'ye isterseniz bakın bunu tam tersi alabilirsiniz. L'ye e, homozigot, e, K'ya arkadaşlar heterozigot da alabilirsiniz. Hiç fark etmez, aynı sonuç çıkacaktır. Ben L'yi arkadaşlar ne seçtim? Heterozigot seçtim arkadaşlar. M'yi nasıl seçmem gerekiyor? Ben M'yi baskın karakter seçersem çaprazladığımda yüzde yüz hepsi arkadaşlar uzun boylu çıkacaktır. Ama ben M'ye heterozigot yani L ile aynı özellikteki bir bezelye seçtiğimde arkadaşlar mutlaka ne çıkıyor bana? Kısa boylu bezelye çıkmış oluyor. O yüzden ben bunu alamıyorum arkadaşlar. Zaten ben L'ye de homozigot baskın bir karakter alamazdım. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? Bunlar kalıyor. Demek ki K'ya ben bunu aldığımda L'ye arkadaşlar bunu seçiyorum. M ise arkadaşlar bu olmuş oluyor. Bana K ile M'nin çaprazlamasını soruyor arkadaşlar. K'ya ben ne dedim? Küçük A küçük A dedim. M'ye ne dedim arkadaşlar? Büyük A büyük A dedim. Arkadaşlar siz K'ya şunu bile alsanız, yani heterozigot bir e, bezelye bile alsanız sonuçta arkadaşlar ben bununla bunu çaprazladığımda yüzde yüz uzun boylu gen, yani bütün olasılıklarda hep uzun boylu gen buluyorum. Bununla bunu çaprazladığımda arkadaşlar gene yüzde yüz uzun boylu bezelye elde etmiş oluyorum. Bana fenotipini soruyor çünkü burada, genotipini değil. Buraya baktığımızda Bursa şıkkı arkadaşlar doğru cevap olacaktır. Gelelim on altıncı sorumuz arkadaşlar. Diyor ki bana yukarıdaki bir kimyasal tepkime modeli hazırlamak için kullanılacak tanecikler verilmiştir. Doğru bir tepkime modeli hazırlandığına göre girenler ve ürünler kısmında tanecik modellerinden kaçar tanesi kullanılmamış olabilir? Tepkime neydi arkadaşlar? Girenlerde ne kadar benim ürünüm varsa, atomum varsa çıkanlarda da arkadaşlar o kadar e, atomum olmak zorundaydı. Yani sayıları eşit olmak zorundaydı. Şimdi ben şu Adana şıkkını bir inceleyelim. Sırayla bakacağız. Şimdi üçgenden bir tanesini kullanmıyorum arkadaşlar. Kullanmadığımda geriye iki tane mi kalacak? Evet. Diyor ki ürünlerde de ben iki tanesini kullanmazsam eşitlenmiş mi oluyor? Evet. O zaman bu olabilir diyorum.
Yuvarlığa baktığımda iki tanesini kullanmadığımda bir tane kalmış olacak tepkimemde. Burada arkadaşlar üç tanesini kullanmadığımda bir tane kalmış olacak. Bu da olabilir, eşitlendi. Kareye baktığımızda arkadaşlar iki tanesini kullanmayacağım. O zaman geriye kaç tane kaldı? İki tane. Tepkimede kalanlara bakıyorum sayıları eşit mi diye. Burada da e, kareden bir tane kullanmayacakmışım. Geriye kaç kaldı? İki tane kaldı. Eşitlendi mi arkadaşlar? Evet, eşitlendi. Diğer şıklara bakarsanız e, eşitlenmediğini göreceksinizdir. Gelelim on yedinci soruya. Diyor ki bana aşağıdaki bir D N A molekülünün birinci zincirindeki organik bazların sayısı. Arkadaşlar bakın bana birinci zincirdeki organikleri baz sayısını verirse ben ikinci zinciri bulabilir miyim? Evet. on tane adenin varsa karşıda on tane timin vardır. beş tane timin varsa beş tane adenin vardır. yirmi guanin ise yirmi sitozin vardır. on beş sitozin ise on beş guanin vardır. Ben bunu tamamladım. Bakın bu hepsi ama bu birinci zincir, bu ikinci zincirdir. D N A molekülünün tamamındaki ne sayısı? Bakalım arkadaşlar bu ne? Timin değil mi? Bakın burada beş tane timin var. Burada ise on tane timin var. Toplam kaç tane timin sayısı etti? on beş. D N A molekülündeki ikinci zincir. Bakın gördünüz mü? Sadece ikinci zinciri soruyor. Ne sayısı demiş arkadaşlar bana? Guanin sayısı demiş. Guanin ikinci zincirde kaç tane? on beş tane. O zaman bu da on beş. Cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Bakalım diyor ki bana aşağıdaki K L M bölgelerindeki hava basınçlarını gösteren sütun grafiği verilmiştir. Rüzgarın şiddeti basınç alanları arasındaki basınç farkı ile doğru orantılıdır. Arkadaşlar basınç farkı ile. Buna göre en şiddetli rüzgarın hangi bölgeler arasında olduğu ve yönü. Şimdi rüzgarın yönünü nasıl bileceğiz arkadaşlar? Rüzgarın yönü neydi? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ederdi. Bunu unutmayacağız. Buraya baktığımızda ve bu yüksek basınçtan alçak basınca gittiğinde farkımız ne kadar fazla olursa benim oradaki basıncım, rüzgarın şiddeti arkadaşlar o kadar fazladır. Şimdi K'dan L'ye gider mi? İlk önce ona bakalım. Bakın K'dan arkadaşlar L'ye gitmez. Bu alçak, bu yüksek basınç. Alçaktan yükseğe doğru gitmez. Eledik. B'ye baktığımızda ise arkadaşlar L'den M'ye gider mi? L'den M'ye gider mi arkadaşlar? Gider. N'den M'ye gider mi? N'den arkadaşlar M'ye gider mi? Evet gider. Bu da olur. L'den K'ya gider mi? L'den K'ya gider mi arkadaşlar? Evet gider. Ama Denizli şıkkına baktığımızda arkadaşlar şu aradaki basınç farkı en büyük olan Denizli olduğu için cevabım Denizli oluyor arkadaşlar. Gelelim yirminci soruya.
Evet. Diyor ki bana Tuğrul güneş ışınlarının dünya üzerindeki dik olarak geldiği bölgeleri ve güneş ışınlarının bu bölgelerde yılda kaç kez dik geldiğini şematik olarak gösteriyor. Şimdi yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül ekvatorda olduğu için arkadaşlar nedir buraya? iki kere. L ve M yani yengeç ve oğlak dönencesine de burada yirmi bir Haziran'da burada yirmi bir Aralık'ta dik olarak geldiğini bir kez söylüyor. Hangisi söylenemez demiş. Bakalım. yirmi bir Haziran tarihinden yirmi üç Eylül tarihine kadar yengeç dönencesindeki bir cismin gölge boyu uzar arkadaşlar. Bu doğrudur. yirmi bir Haziran'dan yirmi üç Eylül'e kadar yengeç dönencesinde uzar. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde ekvatorda bulunan bir cismin gö- öğle vaktinde gölgesi oluşmaz. Evet, çünkü dik gel- geldiği için. yirmi bir Mart ve yirmi bir Haziran tarihleri arasında güneş ışınları ekvator ve yengeç dönencesindeki arasındaki bir bölgeye öğle vakti iki defa dik düşer. Arkadaşlar yirmi bir Mart'ta ekvatora, yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine dik geldiği için bu da doğrudur. yirmi üç Eylül tarihinden yirmi bir Aralık tarihine kadar ekvatorda bulunan bir cismin gölge boyu uzar. Arkadaşlar ekvatora ışınlar dik ve dike yakın geldikleri için bu cevap yanlış olmuş oluyor. Cevabımız Denizli arkadaşlar.